Ne demişler? Terzi söküğünü dikmez. Bu sefer terzi söküğünü dikmesi lazım. Da. Bu monitör burada niye duruyor? Selamünaleyküm arkadaşlar. Atölyemizdeyiz. Önümüzde kamera. Bir kamera da orada beni çekiyor. Bu kameranın üzerindeki mikrofonu siz henüz tanımıyorsunuz. Yeni aldım çünkü. Güzel bir mikrofon. Dip ses kesinlikle almıyor. Mikrofon güzel de bende bu aralar acayip bir unutkanlık var. Şu arkada gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Yani mikrofonun ses kaydı alabilmesi için arkadaki anahtarı açmamız gerekiyor. Çünkü bu mikrofonlar pille çalışıyor. Mikrofon pahalı bir mikrofon. 3500 TL'lik bir mikrofon. Bunu indireceğim aşağıya iki komşu görmeden. Dediğim gibi siz bile daha yeni görüyorsunuz. Arkada sizin gördüğünüz benim görmediğim işte. Ben görmediğim için açık zannediyorum. Merhaba arkadaşlar diyorum. Videoya başlıyorum. Videonun sonunda dediğim gibi hüsran olabiliyor. O led'i bir şekilde oradan ya sökeceğim ya da paralel bir led bağlayarak üst kısımdan delik delerek görünür bir hale getirmem gerekiyor. Buna benzer mikrofon kazaları yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok zor oluyor. Hayatımda ilk defa böyle bir mikrofonu sökeceğim için tam da nasıl sökülüyor, nereden sökülüyor bilmiyorum. Bir şekilde onu parçalayacağım. İçerisindeki o LED'i görünür bir hale getireceğiz inşallah diyorum. Bozmayız. Bozarsak zaten siz bu videoyu görmemiş olacaksınız. Her neyse şimdi fazla uzatmadan mikrofonu masaya alalım, işe başlayalım. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı desteklemeniz yeterli olacaktır diyorum ve işe geçiyorum. Ve iki komşu görmeden mikrofonumuzu gelin sökelim. Öncelikle pop filtreyi çıkarıyoruz. Akıl işimi tam da bilemiyorum. Şöyle bir inceleyelim. Evet, şu altta iki adet vidamız var. Pilimizi çıkaralım. Buradaki LED'e ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki LED'i şu kenara da koyabiliriz. Şuraya da koyabiliriz. Üste de koyabiliriz. Şu kısımlarda tırnaklar var sanırım. Mikrofonu kırmadan şu ön filtresini çıkaralım. Şimdi işçiliği burada yapacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi led var. Kırmızı led takabiliriz. SMD bir led olduğu için SMD led işimizi görmeyecektir tabii ki. Öncelikle ledimizin artı ve eksisini bulmamız gerekiyor. Şöyle pili dokundurduğum zaman gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. 3,5 milimetrelik led var. Onunla test edeceğim. Buradan bacaklarını, artısını eksisini bulacağız. Gördüğünüz gibi LED'imiz çalıştı arkadaşlar. Bu LED'i bir şekilde buraya lehimleyeceğiz. İnce bir lehimle. Cihazı bozmak istemiyorum. Zira 3,5 milyar değerinde bir mikrofon.
Bu led bizim işimizi görecektir. Anahtar tarafı artı, diğer tarafı eksi. Pili çıkaralım. Şuradan hafif bir delik deleceğim ve bunu buradan çıkaracağız arkadaşlar. Mikrofonun bütünlüğünü de bozmak istemiyorum. Düzgün bir delik delmem gerekecek. LED için bir delik delmeyi düşündüm. Yani kalın bir delik delmeyi düşündüm. Sonra vazgeçtim. Bu kısmı fazla deforme etmek istemiyorum. Onun için böyle ledin birisinin bacaklarını ısıtacağım. Şuradan deleceğim. Plastiği geçireceğiz. İşimiz daha kolay olacak. Yani ledimiz şöyle şu şekilde buradan az daha yukarıda olmasını istiyorum. Daha belirgin olmasını istiyorum bu durumda. Şimdi çakmakla ledimizin bacaklarını ısıtalım. Deliğimizi delelim. Şöyle dikkatli bir şekilde delik açmam gerekecek. Cihazın kozmetiğini bozmak istemiyorum. Onun için biraz hassas davranmamız gerekecek burada. Deliğimizi deldik. Bu şekilde azıcık yüksekte durması bizim için bir avantaj olacaktır. Bunu başka yerde kullanırız. Çünkü bu kısımları bozuldu. Lehim tutmayacaktır. Fazla da sırıtmadı gördüğünüz gibi. Uçlarını keselim. İnce bir lehim kullanarak lehimimizi vuralım. İnce lehim bulamıyorum. Çünkü evi topladığımız için malzemelerin birçoğunu ambalaj ettim. Şöyle kalın lehimle idare edeceğiz bugün arkadaşlar. Öncelikle ledlerimizin uçlarına biraz lehim vuralım. Rode'u tasarlayan mühendis. Gör halimizi gör. Bak neler açtınız başımıza. Şuraya bir insan bir uyarı ledi koymaz mı abi ya? Götürmüş arkaya koymuşsunuz. Yani mühendisliği ben mi size öğreteyim? Kardeşim mikrofon çok güzel. Elinize sağlık. Mükemmel bir mikrofon yapmışsınız. Bir diyeceğim yok. Yani bir şey desem Allah günah yazar. Ama ince bir detayı düşünmemişsiniz. Bizim gibi unutkan adamların dünyada olduğunu düşünememişsiniz. Neden düşünmediniz bilmiyorum. Hallettik sayılır arkadaşlar. Mükemmel oldu. Dünyada belki de bu işi ilk defa biz yapıyoruz. LED'i taktıktan sonra bir şey fark ettim. LED'in bacaklarından birisi buradaki SMD kondansatöre değiyordu. Buraya gördüğünüz gibi bir makaron taktım. Bu durumda herhangi bir kısa devreye yol açmaması lazım. İlk testimizi yapalım. Toparlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hem içerideki led yanıyor hem de dışarıdaki ledimiz yanıyor. Bundan böyle mikrofon kazaları yaşamayacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel, belirgin oldu. Mikrofona fazla zarar vermeden nasıl söktükse öyle de toplayalım.
Mikrofonumuzu toparladık. Gayet de güzel oldu. Artık uzaktan bile bunu ben fark edebiliyorum. Bundan böyle çekimlerimde mikrofon kazası yaşamayacağız arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer tamir videoları, ne nasıl yapılır videoları gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler kanalımızı takipte kalınız. Kanalımıza destek olunuz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.